Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda bağış hesabını toparlıyoruz serimizin kaldığımız yerden galiba yanlış hatırlamıyorsam üçüncü bölümle tam gaz devam ediyoruz. Dostlar bildiğiniz üzere önceki bölümlerde bu hesaba altın bilet almıştık ve sezon yenilendi. Artık şu an kırkar milyon ganimetimiz var. Bu ganimeti sizlerle beraber sömüreceğiz. Bu arada ganimeti sömürmeden önce şu ganimeti ben kapak fotoğrafı için bir S S alıp geliyorum. Bu arada dostlar videoya geçmeden önce eğer ligden sonra klanımıza gelmek isterseniz tabi lig sırasında da gelebilirsiniz. Size kalmış klanınız yoksa on dört seviye Experience adında bir klanımız var. Kristal bir ligindeyiz. Başkentimiz ona ulaştı. Gayet güzel de madalyalar geliyor. Köy binası on dört ve üzeri alımlarımız vardır dostlar. Şöyle de görüyorsunuz bayağı sağlamız zaten. Ben işte bağış hesabında yedi bin bağışa yaklaşmışım. Burada e, Selçuk abimiz var, dokuz bin bağışa doğru gidiyor. Musa var dört bin bağış. İşte benim ana hesabımda bile bin bağış var. Gelmek isterseniz hem oyundan istek atabilirsiniz hem de Discord sunucumdan da alım yapıyoruz. Bu arada Discord sunucumda da hala bir günü e, kalmış olan çekiliş devam ediyor. Yarın çekiliş açıklanacak. Bu videoyu büyük ihtimalle e, üç Temmuz Çarşamba günü atacağım. Yani dört Temmuz Perşembe günü büyük ihtimalle çekiliş açıklanacaktır. Çekilişe de katılmadıysanız gidip katılabilirsiniz. Bu duyurularımızı da yaptığımıza göre artık videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlar bizim e, iki işçimiz boşta. Şu kara iksir deposunu da taşla bitireceğim de taşla bitirmeden önce şu yükseltme düzenine geçebilir miyim? Şu taşı koy abicim şu şekilde. Tamamdır. Gel buradan etkin olarak ayarla dedim. Şimdi dostlar dediğim gibi şuradan kara iksir deposunu bitireceğiz. Geliyorum abi, altmış dört taş hiçbir şey. Buradan altmış dört taşı bitiriyorum. Ondan sonrasında laboratuvardaki bebek ejderi de bitirmek istiyorum. Yaklaşık yüz taş harcayarak başlamış olduk videomuza. Şimdi burada kitabımız vesaire yok değil mi? Aynen. beş tane duvar yüzüğümüz varmış. O zaman o duvar yüzüklerini hızlı bir şekilde değerlendirelim. Ha öyle mi diyorsun sen? Şunu bir aradan çıkar. Ee, şu şekilde duvar yüzüklerini verebilir miyim? Gayet güzel. Şuna bir tane veriliyor mu? Veriliyormuş. Tamamdır. Bu duvarları da basmış olduk. Şimdi ne yapacağız biz? kırk üç milyon <laughs> altın ve iksirle. İlk öncelikle ben kendi süresinde bitmek üzere laboratuvarda bir yükseltmeye gitmek istiyorum. Aslında ejder basılabilir. Balon da güzel gibime geliyor. Onun haricinde büyü basımına gitmeyeceğim. Şu an buz büyüsü basabiliriz de hiç gerek yok. Binici ba-, bassam iyi olabilir aslında. Max binici atabilen yok klanda. Neyse ben bağış için değil de kendime olanak sağlayacağım. Yani kendim savaş için ejderi basmak istiyorum. Buradan on yedi nokta beş milyona geldim, ejderi bastım. Şimdi biz geri kalan üç işçiyi neyle dolduracağız? Bu arada bayağı bir altınımız artacağı için duvar basacağız kesinlikle. Ondan öncesine bir cehennem kulelerini bassak iyi olabilir gibime geliyor. Hatta gelin bir tane cehennem kulesini on milyona basalım. Bir tane daha cehennem kulesini, e, on milyona basmak istiyorum. Bayağı bir altınımız var çünkü. Son işçiyle neler yapabiliriz? Ee, bizim ordu kamplarımız max mı? Aynen max'mış. Gayet güzel. En başta basılması gerekenlerden bir tanesi de zaten ordu kampları aslında var ya, burada binici kuklası da bayağı bir önemli. Binici kuklasını açasım var.
Sizce binici kuklasını açsak mı? Bence açalım ya. Aynen, binici kuklasını açmadan önce bütün altınlarımı e, şu duvarlara vermek istiyorum. Şöyle sırasıyla basabilir miyim abi? İki sırayı basmış olduk. Gayet güzel on beş duvar oldu. Burada kaç duvar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı pardon. altı, on iki, on sekiz duvar bastık. Ve bir tane daha basıyorum. E, yirmi dört duvara bastık ve bir tane daha otuz duvar basmış olduk. Hatta geliyorum şu sırayı da bitiriyorum. Gayet güzel. E, otuz altı duvar bastık galiba, tam sayamadım. Son bir tane daha duvar bastık mı yeterlidir. Zaten bunu bastıktan sonra da beş milyon iksirimiz kalacak. beş milyon iksir de artık bize kalsın diyorum. Şuradan son işimle de geliyorum, demirci yükseltmeye alıyorum. Abicim şimdi bakıyorsunuz sağ tarafta üç yüz yetmiş beş bin kare iksir var. Ve bu kare iksirin yani yarısını bile zar zor harcarız. Baksanız abi, kilolarımız o kadar düşük ki maliyetleri. Yani bassak bile bayağı bir iksirimiz artacak. Ben şöyle bir şey düşündüm. Ee, hayvan barınağında bir tane hayvanı basarız diye düşündüm de burada da baykuş yükseltmedeymiş. Tam dokuz dakikası var. Bunu da üç taşla bitirelim. O zaman en iyi yapılabilecek şey baykuşu altıncı seviye atmak olacak. Yani en iyi bu şekilde harcayabiliriz. Kara iksiri başka harcayacak yer yok. Buradan da geldim baykuşu bastım ya. Başka da dediğim gibi yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu arada lig de başlamış. Şöyle de sizlere göstereyim dostlar. Artık Usta üç ligine kesin ve kesin bu lig çıkmamız lazım. Yani üç ligdir ben, e, herkes madalya alsın diye köy binası on iki olsun on üç olsun herkesi alıyorum. Ama bu ligde gerçekten sağlam bir kadroyla girdik. En az yani köy binası on üçümüz var. Sizlere de şöyle göstereyim. Ee, en az köy binası on üç var aynen. Gayet de sağlam kadroyla girdik. Umarım Usta üç ligine çıkacağız. Onların da videoları gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi yıldız bonusumuz tamamlanmamış. Sinsi Goblin ordumuz var. İsterseniz şu yıldız bonusunu tamamlayalım. Ondan sonrasında da videomuzu bitiririz. Ha ondan öncesinde ben zaten videoya yan köydeki ganimetlerimi de saklamıştım. Ee, buradan inşaatçı binası basılıyor mu? Hayır tabii ki de. Şuradan kesinlikle ve kesinlikle gelip ordu kampını almak istiyorum. Başka zaman bu kadar iksirimiz olmaz. Ee, onun haricinde bir de dev topu alsak yeterlidir ya. Değil mi? Başka da yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Buradan da dev topu ya da dev top değil de altıncı işçi için bir şey yapalım. Şuradan da çoklu havanı yedinci seviye atabiliriz. Öyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Laboratuvarda bir yükseltmeye gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Aslında ben altıncı işçi için barbarı basıyorum ama şu anda da hazır videodayız, bir yükseltmeye gidelim hiç yoktan. Saat kulesi zaten etkinleştirilmiş daha önceden. Burada da işimiz bitti, gayet güzel yükseltmelerimizi de yapmış olduk. Şimdi altın bilette bir şey var mı? Ha biz bu hesaba altın bilet alacaktık, onu unuttum. Şuradan geliyorum, altın bileti de etkinleştir diyorum. Çok çok iyi oldu. Altın bilet alındı diyor, gayet güzel. Buradan bir savaş kitabı geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Keşke ben bu savaş kitabını daha önceden geldiğini unutmasaydım. Ya altın bileti alacağımızı unuttum. Altın bilette savaş kitabı olduğunu unuttum. Yani İşte spontane bir şekilde videoya girersek böyle olur abicim. Ejderi bitiresim var aslında ya. on iki gün istiyor, hiç boş değil. Balon da on iki gün, yani en uzun süren yükseltmelerden bir tanesi zaten. Baksanıza elektro titan bile on bir gün sürüyor. Ben geliyorum abicim buradan, hazır videodayız. Ejderi maxlıyorum. Gayet güzel. Bolca kara iksirimiz var. Biz bunu laboratuvarda değerlendirebiliriz. Ben biniciyi dokuzuncu seviye atmak istiyorum. Ya hem bağış için hem bizim için de gayet güzel olur diye düşünüyorum. Aslında buz golemi de basılabilir. Ama buz golemi şu an için gerekli değil ya. Yani gerekli de tabii ki. Veya en iyisi de minyon basalım aynen. Ben öbürleri arasında kararsız kalmıştım ama minyon daha iyi olacak. Klan savaşında süper minyon atmam iyi olacak. Yani zaten klandan iki seviye geliyor. Şöyle bir sekiz dokuz seviye yapsak yeterlidir. Buradan da iki tane laboratuvar yükseltmesi yapmış olduk. Gayet güzel. Dostlar intikamdan bir köy buldum. Hızlı bir şekilde buna saldırmak istiyorum. Bu arada bir tane kahraman güçlendirme. Hatta bir de ordu güçlendirme kullanacağım. Geçen videodaki gibi de hero'larla köy işlemeye çalışacağım. Bakalım. Hero'lar zaten max, gayet iyi iş yapıyorlar yani. Kralda dev eldiven mi vardı? Evet, dev eldiven varmış. O zaman şuradan e, şöyle depremleri ataraktan yolumuza başlayabiliriz. Bütün hero'larımı sallayacağım abicim. Şampiyon da dahil. Şuradan da Tomruk. Arkalarına da bayağı bir sinsi sallayacağım. Sonrasında da koruyucunun özelliğini şöyle basabiliriz. Şu merkezde bir tane öfke büyüsü çok güzel gidecek. Dondurmayı nereye atsak? Bence şu çokluya atabiliriz. Çünkü koruyucunun özelliği geçtiği gibi sinsi goblinler ölecek. Ölmesin istemiyorum. Şuraya üç deprem atalım. En azından duvarlara hasar versinler. Kralın özelliğini kullanacağım. Orada belediye alabilirsek çok güzel olacak. E, Tomruğun içinden yetiler çıktı. Gayet iyi. Abi şu belediye indirin, canı gıdım. Şampiyonun özelliğini kullandım. Belediye indirir misiniz? Hadi abicim. Şu soldan sinsi atalım. Belki o şekilde indiririz. Abi sen ciddi olamazsın. Belediye nasıl inmedi ya? Kraliçede bir de Devok vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimalle Kraliçede Devok var. Şu üstten bayağı bir sinsi yollayacağım. Kesin ve kesin belediyeye gitmeleri lazım. Şu altın deposu hala inmedi. Kraliçemiz nerede? Orada takılıyor. Güzel, takıl sen, takılmaya devam et. Şuradan belediye artık almamız lazım. İner mi? İnmesi lazım. İn artık, kasırga çıktı. Bir tane vuramadılar lan. Abi nasıl bir maç oluyor hiç anlamış değilim. Kraliçede şifacı kuklası da varmış. Bir tık bekleteceğim bu sinsileri. Şu kraliçe bir tanklasın da ondan sonrasında atarız. Tam tanklandığı zaman belediye gönderiyorum. Abi hadi. Hadi lütfen o insin, belediye insin. Oh be, sonunda. Bu arada otuz kupaya da yakın alacağız. Kupası da gayet güzelmiş adamın, gayet güzel. Ganimetinde neredeyse çoğunu sömürmüş olduk. İki yıldızımızı da aldık.
Neden Sinsi Goblin'le üçlemeye çalışıyorsun? Normal ordu bassana diyenler olabilir de. Yani böyle de <laughs> güzel oluyor açıkçası. Ganimet çıkarsa ganimeti alıyorum. Üçleyebilecek köy çıkarsa üçlüyorum yani. Bu arada klanımıza da bağış atmayı unutmayalım. Şöyle Selçuk abiye yetilerini atacağım. Burada Murat abimiz varmış. Ona da şu kaya balonuyla ejderi atsam yeterli. Diğerlerine taş hiç harcanacak gibi değil çünkü. Şuradan geri kalan ordumu da basıyorum. Birer ikişer saldırıya daha gidelim. Saldırıya gitmeden önce de burada ekipman yükseltebildiğimizi gördüm açıkçası. Burada ne basabiliriz? Kraliçenin dev okunu basmayacağım. Koruyucunun aslında sonsuz büyük kitabı da iyi gidebilirdi. Onu da basmak istemiyorum. Bence en iyisi dev eldiven ya. Öfke şişesinde bir şeyler var mı? Yokmuş. Ben buradan dev eldiveni basacağım. Bir seviye verdik. Hatta ikinci seviyede vermiş olduk. Güzel. Onu da on sekizinci seviye. Pardon, on sekiz ne lan? on ikinci seviye yükseltmiş olduk. Abi güzel, depoları dışarıda olan bir köy buldum. Bundan işte belediye alıp çıkacağım, bir de ganimetleri alıp. Hiç üçlemeye falan uğraşmayacağım. Zaten üçlememiz de zor. Sağlam bir köy yani, hiç yoktan sonmalarını az çok basmış adam. Şöyle depoları indirebilir miyiz abicim? Hadi tamamdır. Şuraya dört tane depremi sallıyorsunuz. Hem belediyenin canı bayağı bir gidiyor. Şu kara iksir sondasını da indirelim. Ee, şuradaki iksir depolarını da indireceğim. Ondan sonrasında kraliçenin dev okunu şu altın madenlerine atarsak güzel olacak. Bak o şekilde tamamdır. Güzel bir şekilde dev oku da kullandık. Şuradaki iksir deposunu da unutmayalım. Onu da indireceğim. Öncelikle klan kalesini indirelim. Klan kalesi insin, ondan sonrasında belediye alırız zaten. Şuradan da sinsilerimi atacağım ve koruyucunun özelliğini de kullanıyorum. Gayet güzel. Belediyeyi rahat bir şekilde indiririz zaten. Şuradan da çıkışımı veriyorum. Buradan da bir yıldızımızı daha, hatta bayağı da bir miktarda ganimetimizi almış olduk. Bu arada eğitim iksiri kullanmamışım. Hazır gelmişken onu da kullanalım. Abi mükemmel bir köyle daha devam ediyoruz. Cidden bayağı iyi bir köy geldi. Şuradan sondalarına gene sinsi goblinlerimi sallayacağım. Al abicim al hadi. Depolarında da hiç ganimet yokmuş. Bu bizim işimize gelir açıkçası. Keşke kraliçeyi kaybetmeseydik ya. Şu içeridekileri devoklarla vesaire alırdık da her neyse şu klan kalesini indireceğim. Ondan sonrasında şuraya dört deprem atarsam güzel olabilir. Hem belediye giden duvarı açacağız hem de şu depolardan birkaç tanesini daha indirmiş olacağız. Kralı bir de şampiyonu da sahaya sürdüm, gayet güzel. Şuradan sinsi goblinler. Abi koruyucu hangi harfsin sen ya? <laughs> İner mi belediye? İndi. Buradan da çıkışımızı verelim. Bir yıldızı hızlı bir şekilde almış olduk. Güzel de bir ganimet geldi. Bu arada altın bilette de beş yazıyor. Ne gelmiş? Otomatik altın atölyesi bölmesi açıldı diyor. Bunları da alalım. En yakında kitap var mı da bayağı bir uzakta rün vesaire varmış. Bunları kesinlikle bu videoda alamayacağız zaten. Klan kalemiz hala duruyor. Şu yıldız bonusun en azından bir tanesini tamamlayalım. Ondan sonrasında videoyu durdururuz. Abi gene çok güzel bir ganimet geldi. Videonun şansımı bilmiyorum. Gayet güzel ganimetler çıkıyor. Şöyle sondaları öncelikle bir indirmek istiyorum ben. Bu arada galiba bir yıldızı alamayacağız. Çünkü bayağı az bir miktarda sinsi goblinimiz var. Aynen.
Bir yıldız zor gibi. Şuradan kralı bir de koruyucuyu yollayacağım. Hatta Tomruğu da oradan atayım da bir yıldız almaya çalışalım. Belki alırız bir ihtimal. Şuradan depremleri sallayacağım. Ee, ne yapsak ne yapsak. Kralı şurada basarsam güzel olabilir. Hızlı bir şekilde rakip kraliçeyi de indirsin. Başka koruyucunun özelliğini kullandım. Tomruğu bir tık daha koruyabilirsek güzel olur hiç yoktan. Şuraya iki deprem. Acaba Tomruk'tan çıkan sinsiler belediye indirebilir mi? Şu sinsilere bir tane öfke atacağım. İndirir bu arada. Harbiden indirdiler. Gayet güzel. Şuraya da bir dondurma atayım. İki yıldız alayım yeterlidir ya. Bu kadar az askerle, bu kadar az hero'yla da iki yıldız almamız güzel. Lan gelir mi be iki yıldız? Yetimitler birkaç bina indirse. Hadi abicim yaparsınız hadi. iki yüzde bir yüzde. <laughs> Hadi tamam aldık aldık aynen. İki yıldızı koparmış olduk. Şuradan eve de dön diyorum. Abi bir buçuk milyona yakın iksir geldi. Yıldız bonusumuz tamamlandı. Ee, şu klan kalesindeki ganimetleri de toplamak istiyorum da toplasak da bir işe yaramayacak. Bütün işçilerimizi zaten doldurduk. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bütün ganimetlerimizi sömürdük. Ben burada da zaten bağış ordusunu basarım da bağış ordusundan önce birkaç ganimet kasarım. Bu videoluk benden bu kadardı. Eğer yetiştirebilirsem bir sonraki bölümüne de e, Şampiyon Ligi'ne çıkarız. Bedava da iki bin taşımızı alırız. Daha bu hesapta Şampiyon Ligi'ne çıkmadım. Şöyle de sizlere göstereyim. Nerede abicim iki bin taş? Aha, bir şampiyon ol diyor. Buradan da iki bin taşımızı alırız. Eğer sizler de böyle köy binası on bir on iki iseniz Şampiyon Ligi'ne çıkıp iki bin taşınızı almanızı tavsiye ediyorum. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like bırakırsanız bana çok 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 destek vermiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.